Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop, Slovenya'da gerçekleşen Avrupa Birliği Parlamento Başkanları toplantısında Ukrayna ve Rusya arasında üst düzey görüşmeler İstanbul'da başladı. Burada Slovenya'da Avrupa Birliği üyesi ülkeler parlamento başkanları toplantısında Ukrayna'da büyük bir savaş ve büyük bir kriz varken, büyük bir insani dram yaşanırken, büyük bir ateş, büyük bir göç dalgası Avrupa'nın kapısına gelmişken burada ne yapıyorsunuz? Bizzat kendinizin davet ettiği, toplantınızın misafiri Türkiye'ye, Avrupa'yı tehdit eden Ukrayna'daki bu büyük ateşi durdurmak için canla başla çalışan Türkiye'ye ayar verilmeye çalışılıyor dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, 27 ülkenin katılımıyla Slovenya'da gerçekleşen Avrupa Birliği Parlamento Başkanları toplantısına katıldı. Konuşmasında tarihin akışının hızlandığı, zor ve stratejik kararların verilmesini gerektiren çok önemli bir dönemden geçildiğini kaydeden Şentop, elimizdeki paradigmalar, dünün ve bugünün anlayışları, yaklaşımları, modelleri, dünyada olup bitenleri tam olarak anlamamıza yardımcı olmuyor. Olan bitene müdahale etme, etkileme imkanı sunmuyor. Eski dünya bitti. Yeni bir dünyanın kurulması gerekiyor. Bunun sancılarını, ayak seslerini çok yakında hissediyoruz. Bütün gündem maddelerini değiştiren, önemsiz hale getiren büyük bir krizle, burnumuzun dibinde bir savaşla karşı karşıyayız. Büyük bir ateş, bir büyük yangın evlerimizin önüne kadar geldi ifadelerini kullandı. Ukrayna'da yaşanan krizin, savaşın bölgeyi, Avrupa'yı, bütün dünyayı tehdit ettiğini kaydeden Meclis Başkanı, bir taraftan uluslararası hukukun çiğnenmesi, ülkelerin egemenlik haklarının ve toprak bütünlüklerinin yok sayılması, diğer taraftan insanların öldürülmesi, yerlerinden edilmesi hepimizi büyük bir insani krizle karşı karşıya bıraktı. Başta gıda ve enerji alanlarında olmak üzere birçok alanda büyük bir ekonomik krizin de bizi beklediğini belirtmek isterim. Bu kriz önlenebilir miydi? Elbette önlenebilirdi. Son çeyrek yüzyılda rehavete, stratejik körlüğe, çıkar ve basit hesapları öne almak yerine uluslararası hukuku, gerçek manada adaleti, dünya barışını koruyacak stratejik yaklaşımları ve dünyanın yeni gerçekleriyle uyumlu uluslararası kurumsallaşmaları hedefleseydik bugünleri yaşamazdık. Eğer Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de, daha önceleri Orta ve Güney Amerika'da uluslararası hukuk, insan hakları, demokrasiler ilkesel olarak savunulsaydı, bugün Ukrayna'daki kriz ortaya çıkmazdı. Eğer 2008'de Gürcistan'da meydana gelen kriz karşısında kararlı ve etkili adımlar atılabilseydi, 2014'te Kırım konusunda kararlı ve etkili bir duruş sergilenseydi, bugünkü tabloyla karşılaşmazdık ifadelerini kullandı.